Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün antrenman basına çıktı. Mustafa Eskihellaç basın toplantısı gerçekleştirdi. Artı Ertuğrul Doğan Başkanımızın bir açıklaması vardı. Özellikle yabancı kuralıyla ve sizlere gerçekten kötü bir haber vereceğim arkadaşlar. Nwakaeme'de flash gelişme var. Biraz beklenenden kötü, açıklamadan kötü. Maalesef diyorum. Artı 2 de sakatımız daha eklendi. Aslında sakat değil, bir sakat bir hasta eklendi ve bu detayları konuşacağız. 8 numara konusunda Onuachu ile alakalı çok ciddi gelişmeler var. Gene Trabzonspor takımımız tabi Arthur Avam'la alakalı biliyorsunuz bir isteği vardı. Onları değerlendireceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Özellikle sakatlardan bir başlayalım da ama şuradan bir başlayalım, dur. <laughs> Mustafa Eskihellaç, bir kere bir şey söyleyeyim mi? Trabzonspor takımımızın kaptanı Uğurcan Çakır. Arkasında Mustafa Eskihellaç'a direkt kaptanlık veririm. İkinci kaptanlığı. Niye? Arkadaşlar konuşmalar o kadar güzel ki, o kadar samimi ki, o kadar iyi bir futbolcu almışız ki hem karakter hem sahiplenme hem dışarı mesaj. Takımımız dünyanın en iyi takımı diyor. En güzel şehirde yaşıyorum diyor. Ailem burada diyor. Ya adam aşkıyla beraber yoluna devam ediyor. Ben diyor yani hayal edemezdim diyor. Bir Şenol Güneş'ten çalıştım, iki Fatih Tekke geliyor diyor. Yani çalıştığı teknik direktörlerin ne kadar değerli camia için isimler olduğunu vurguluyor. Ben o kadar çok Mustafa Eskihellaç izlerken keyif alıyorum ki keşke benim dönemimde de Mustafa Eskihellaç olsaydı diyorum arkadaşlar. Gerçekten ben böyle oyuncuları çok seviyorum. Hata yapsın, başımın üstünde yeri var. Ben Mustafa Eskihellaç'ın asla yani kötü oynayabilir ama asla Trabzonspor için mücadele etmedi diyeceğimizi hiçbir şekilde düşünmüyorum. İnanın bana böyle bir görüntü ne veriyor, ne izlenim veriyor, ne maçta böyle bir şey yapmayacak. O tribündeki bütün insanlar yuhlasın, Mustafa Eskihellaç gene kanının son damlasını kadar bırakır. Bak işte böyle karakterli oyuncuları takıma en az 3-4 tane katacaksın. Ondan sonra izle filmi. Burada var ya, size söyleyeyim mi, ne yabancı ne başka ne öteki gelen oyun, hiçbir takım hiçbir oyuncu burada arkadaşlar öyle at çiftlik gibi göremez, atını koşturamaz. Mustafa Eskihellaç'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum. Kardeşim Allah yolunu açık etsin. Kaza bela vermesin. Uğurcan Çakır'dan sonraki kaptanımız inşallah sensindir. Savic'e takıyor Fatih Tekke onun tecrübesinden dolayı ama sen sonuna kadar Uğurcan Çakır'la beraber kaptanlığı hak eden kardeşimizsin. İçimden geldi bu konuşma arkadaşlar. Vallahi içimden geldi. Röportajını izlerken içimden geçen duyguları burada sizlere aktarıyorum. Mustafa Eskihellaç'ın alnından öpüyorum. Selamlarımı iletiyorum. Ertuğrul Doğan Başkanımızdan kötü bir haber aslında. Aslında geldi bilgi ama normalde 16 yabancıyı çok ciddi takımlar istedi. Hatta sizlere bir liste verdim. Çoğunluk 16 yabancı kuralı olsun istedi ve başkan bugün şöyle bir açıklamada bulundu.
Yabancı sınır konusunda bir beklenti var. Bu konuyla alakalı görüşmemizi ilettik ama bize cevap henüz gelmedi dedi. Kamuoyunda bunun onaylanmadığının bir haberi var şu an ama böyle bir beklenti, böyle bir durumumuz var. Futbolun en büyük sıkıntısı gelir kalemleri, yayın geliri, diğer sponsorluklar nasıl artırabiliriz bunları konuştuk. MHK ile ilgili sıkıntılar var. Başkanlarımız görüşlerini dile getirdi. Yeniden bir araya geleceğiz ve o zaman daha sağlıklı bir net bilgi alacağız demiş. Bakın lig başladı, MHK ile alakalı sıkıntı var diyorlar. Ya lig başladı abi, lig başladı. Bunları yazdan çözeceksiniz. Burada MHK ile sıkıntıyı daha erkenden dile getireceksiniz. Lig başlıyor abi, ben bunu anlamıyorum. Şimdi MHK ile alakalı sıkıntı var. Ya Trabzonspor takımımız rahatsız. Bilmiyorum başka hangi takım rahatsız. Ya burada bunlar konuşuyor. Eğer bu MHK başkanı şu an gönderilmezse bu takımlara, rahatsız olan dile getirilen takımlara nasıl bir geri dönüş olacak? Bunu tartışmamız gerekiyor. İşi doğru yönetmiyorlar. Türkiye'de futbol doğru yönetilmiyor. Futbolda alınan kararların saçma sapan zamanlarda olduğunu düşünüyorum. Yabancı kuralı ya sezon başlayacak, yabancı kuralı değiştiriyorsun. Bazıları oyuncularıyla feshetti. Bazılarını gönderdik. Saçma sapan kurallar geliyor ve burada da böyle bir durumumuz var. Geliyorum sakatlara. Bugün Anthony Nwakaeme artı Anthony Nwakaeme artı Paul Onuachu artı Zubkov çıkmadı. Bak dikkat edin isimlere. Yaşlı Anthony Nwakaeme, Onuachu ve Zubkov. Zubkov'un soğuk algınlığı var deniliyor. Buna bir şey demeyeceğim. Zubkov'da soğuk algınlığı var. O zaten oynar. Onuachu da sağ dış yan bağlarında hafif zorlanma nedeniyle hafif zorlanma, bandaj falan filan oynar ama ağrı eşiği nasıldır bilemem. Bu hafif zorlanma falan filan orada bir ödem yapar. İster istemez orada ciddi bir ağrı yapar. Onuachu'nun durumu da çok kritik. Fatih Tekke Zubkov ve Onuachu'yu oyundan aldı. İşte bundan dolayı sizlere söylemiştim. İkisi de kamp kaçırdı. İkisi de dedim 5 antrenman çıkmadılar. 5 antrenman çarpı 2 desem 10 antrenman. 2 tane de 3 tane de hazırlık maçı kaçırdılar. Fatih Tekke bak Onuachu'nun ön dizinde problem çıktı. Çıkar abi. Kampta bir gün çıkmamak 3-4 güne denktir. Kampta her gün çok değerlidir. Çünkü üstüne koyarsın, vücudun zorlanır, zorlanır, zorlanır. Yani sadece onu idman olarak görmeyin. O neredeyse 20-30 güne denktir gibi bir düşünce <laughs> olması lazım. Kampta idman yiyen adam sıkıntı. Ve geldiğimiz noktada iki tane hazırlık maçı kaçırdılar. Normal bunlar. Onuachu'nun oynama ihtimalini bekliyorum. Arkadaşlar Nwakaeme ile alakalı da teyitli bilgilerim var. İlk defa bizim kanalımızda duyacaksınız. Bunu 2 saat önce Remzi Giray Kaçar Instagram sayfasındaki kardeşlerimiz duydu. Beklenenden kötü haber arkadaşlar. Beklenenden kötü haber. İlk defa söyleyelim burada. İşler kötü. 3 ayı bulabilir, geçebilir. Onu söyleyeyim. Böyle 2 aydan da uzayacak bu iş gibi bir görüntü var. Teyitli bir bilgi. Bir iki tane detay biliyorum ama şimdi bunu söylememizin bir anlamı yok. Kulüp bunu açıklamadıysa benim de söylememe gerek yok. Maalesef kötü haber var. Burada Nwakaeme'nin durumu biraz daha uzar. Eğer öğrendiğim gibi büyük ihtimal öyle. Burada Nwakaeme ile alakalı her türlü aksiyona gidilebilir. Bu saatten sonra takip edeceğiz. Oyuncunun da kararı çok önemli. Burada bundan sonraki süreci göreceğiz ama beklenenden iş ağır. Onu söyleyelim. Nwakaeme'de böyle bir durumumuz var.
Onuachu ile alakalı Trabzonspor takımımızın yeni bir girişimi, yeni bir teklifi, yeni bir hamlesi var. Onuachu transferinde de Trabzonspor takımımızda bir hamle var. Bakalım burada nasıl bir gelişme yaşanacağını da hep beraber göreceğiz. Onuachu konusu ciddi bir konu. Ciddi anlamda istiyoruz. Aslında Onuachu'yu kiralayalım. Araya bir tane dinamik bir 8 numara katalım düşüncesi var şu anda. Ama Onuachu'nun takımı satmak istediği için bir problem var ama oyuncuyu bir ikna edelim. Tekrardan bir de oyuncuyla görüşelim. Oyuncu çünkü geçen sene kiralık gitmişti biliyorsunuz. Şimdi burada da böyle bir durumumuz var. Şimdi de burada böyle bir durumumuz var. Geldiğimiz noktada da şu an 10 numara konusuna geçelim. Kamada Trabzonspor takımımızın en çok ilgilendiği oyuncu. İki tane 10 numara var biliyorsunuz. Birisi Arjantinli oyuncu, birisi Japon oyuncu. Arjantinli oyuncu özellikle Yağız'da birçok haber sitesi de, yurt dışı basını da birçok yerde yalanlama oldu. Oyuncuyu göndermeyeceğiz dendi. Orada Arjantinli oyuncuyu satmama kararı alındı diye birkaç tane haber sitesinde çıktı biliyorsunuz. Onu bir tarafa koyuyoruz. Kamada ile alakalı şu an güncel gelişmeler devam ediyor. Güncel bir şekilde çalışmalar devam ediyor Kamada ile alakalı. Oyuncuyu ikna edin, kulüp oyuncu ikna edin, biz satışına yardımcı olacağız demişler. Hatta ve hatta telaffuz edilen rakam 5 milyon euro Kamada'da. Burada nasıl bir gelişme olacağını da hep beraber göreceğiz arkadaşlar Kamada konusunda. Ben hani Kamada konusunda sizlerin fikirlerini de biliyorum. Herkes olumlu düşünüyor. Ben de olumlu düşünüyorum Kamada için. Ama diğer Arjantinli oyuncuda bir gelişme yaşanmayacak gibi gözüküyor maalesef ki ilk defa burada sizle beraber paylaştığımız bir isimdi. Oradan bir gelişme olmayacak. Emre Mor konusu çok hızlandı. Beklenenden daha da hızlanmaya devam ediyor. Büyük ihtimal oraya feshettiği dakika burada çok ciddi bir hareketlilik olacak. Aldığımız bilgilerde kanatta işte Emre Mor olacak deniyor ama orta sahada da bir yerli hamlesi gelebilir. Onun da altını çizmek istiyorum. Hatta ve hatta sol kanada işte sol beke de bir yerli bakılıyor deniliyor. Düşünüyorum Türkiye'de kim gelebilir ama bakacağız. Ya Gökhan Sazdağ olur bu. Sağ bek sol bekte de oynayabildiği için. Bir yerli hamlesi gelecek. En az 2-3 tane yerli hamlesi düşünülüyor ama önce bir dışarıyı bir tamamlayalım. Ondan sonra içeriye biraz daha odaklanalım düşüncesi var arkadaşlar. Burada da böyle bir durumumuz söz konusu. Arthur Avam Trabzonspor takımımızda şu an istenilen herhalde birinci sıradaki oyuncu. Doğru bir tespit, doğru bir zamanlama, doğru bir oyuncuya gidildi. Arthur Avam için yeni bir teklif yapılacak deniliyor. Orada Arthur Avam'da da sıcak gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Slovakya'dan iki tane orta saha, Suslov ve biliyorsunuz Thomas Rigo'nun adı vardı. Orada bir yavaşlama var. Ben hala umutluyum. Jones Broville ile alakalı yeni bir gelişme yaşanması adına. Orada biraz daha kulübümüz oyuncunun takımları görmek istediğini biliyorum. Orada biraz daha yavaş gidiliyor. Çünkü oyuncu özellikle çok seçici ve çok ciddi bir rakam istiyor. Şu ana kadar Jones Broville gibi adamın bir takımla anlaşmaması zaten büyük problem oyuncu için. Neredeyse liglerde, çoğu ligde transfer kapanmaya doğru gidiyor ama Jones Broville hala boşta.
Burada da Jones Brown ile alakalı yeni bir gelişme bekliyoruz. Onu sizlerle beraber paylaşalım. Vallahi arkadaşlar transferde ciddi bir durma var. Almeida'ya yeni sözleşme önerildi. Bunu zaten bir video öncesinde söyledim. Transferde bir yavaşlama, bir durmaya doğru gitti olaylar. Nereye gideceğiz, ne yapacağız, kimi getireceğiz? İnanın bilmek çok zor. Bakın tam iyi diyoruz, tam güzel haber geliyor diyoruz. Çat oyuncuyla alakalı bir biz satmak istemiyoruz, oyuncu gelmek istemiyor gibi birçok söylem geliyor, söylem dolaşıyor. Burada da göreceğiz arkadaşlar. Mendy'ye Sevilla'nın bir teklif hazırlığında olduğunu, hatta teklifi yaptı diyenler var. Edin Visca'nın Çorum işi olabilirdi ama artık olmayacak. Fatih Tekke Edin Visca'ya artık dur diyeceğini düşünüyorum ben. İçeride Ryan Bania'nın sakatlıktan kurtulmasını bekliyoruz. Tamamen atlatıp Cihan Çanak, Ryan Bania, Mendy, Muhammed Şam. Burada gene bu oyuncuların ayrılışını bekliyoruz biliyorsunuz. Bakalım nasıl olacağını göreceğiz ama Nwakaeme konusu benim moralimi bozdu birazcık. Bile bile lades oldu. Ben maçtan sonraki canlı yayınımda da söyledim. Hocam dedim. Yani bu kadar niye tuttun adamı? İstese de tutmaman lazım dedik. Nwakaeme kağıdı versek kardeşim iki tane oyuncu çıkartma hakkın var. Kimi çıkartırsın desek kendisini ilk başa yazardı. Ya olacakmış demek ki, yapacak bir şey yok. Yalnız şunu da yapmayın. Bazı arkadaşlarımız iyi oldu abi falan yazanlar var. Yapmayın abi. Yapmayın. Bunlar hiç hoş şeyler değil. İnsanlar ekmek parası kazanıyor. Burada adamın suçu günahı yok. Adamın yaşı belli, oyunu belli, tarzı belli. Geldiği takımda da biraz sakatlık yaşamıştı. İlk geldiğinde hepimiz mutlu olduk. Ben de mutlu oldum. Helal olsun dedik. Nwakaeme gene geldi. Oo dedik adam geçecek falan. Ölüsü dedik bu ligde bir şeyler yapar ama artık her sene bakın ben size bir detay vereyim yaşadığım için. Her sezon bir sonraki sezonu aratacaktır. Bunu her zaman söyledim. Marek Hamšík şampiyonluktan sonraki sezonu gözünüzün önüne getirin. İnanılmaz fark ediyor. Ya ne alakası var demeyin. Çok fark ediyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.